Güneysu Selamet Köyü'nde doğdum.
Evet.
bin dokuz yüz otuz iki yılında doğdum. sekiz yıl orada kaldım.
Evet.
sekiz yıl sonra Rize'ye indim ve Rize'de ilk tahsile başladım. Ondan sonra tahsilime devam ettim. Tam kırk sene çalıştım. kırk sene çalıştım. Bunun arasında altı sene ara verdim. altı sene ara verdikten sonra boş durmadım. Uzun yazdıklarımı, hatıralarımı filan dille şey, e, kitaba aldım, kitaba geçirdim.
Evet.
Ve ondan sonra da tekrar şeye gittim. Böyle hep bu Milli Eğitim Müdürlüğü yaptığım zamanda da oldu. Öğretmen okulu öğretmenliği de yaptım. Yaptım. ÇAYKUR Genel Müdürlüğü, Tekel Bakanlığı temsilciliği yaptım. Oralarda çalıştım. Oralardan ayrılınca doğrudan doğruya şeye daha ziyade başka işlerle uğraştım. Uğraştım ve bütün hayatımı bu eserlere yazmaya çalıştım. Hepsini onlara yazdım.
Evet.
Yazdım. Onun için bundan sonra yani devam, devamlı, devamlı olarak bir şeyler çıkardım, eserler çıkardım.
Evet.
Ee, yani bu Çaykur şeylerinden çalıştım. Çaykur'a ilgili çalıştığım için çayla ihtisasım arttı. Arttığından ötürü beni ÇAYKUR Genel Müdürlüğü Yönetim Kurulu Tekel Bakanlığı temsilciliğine atadılar. Orada yazdım, iki sene kaldım. Orada arzu etmediğim konuların yani ele alınması ve istenmesi için dolayısıyla ayrıldım oradan ve doğrudan doğruya bir bu şeye bu, bu şey devam ettim. Bu şey gittim işte, yani tamamen bütün çalışmalarımı bu şekilde geçirdim. Kamoz Selamet Köyü olarak ikiye ayrıldı. Uzun bir köydür. Onun için ayrıldı.
Evet. Mesela kaç yaşında ayrıldın?
Ayrıldıktan sonra iki sene orada öğretmenlik yaptım. İlkokul öğretmenliği.
Evet.
Cemil, Cemil, Profesör Doktor Cemil benim öğrencimdir. Ağabeyim benim Peştemal Kooperatifinde çalışıyordu.
Evet.
Orada ben onun yanında okudum. Karşıya okudum ve burayı bitirdim. Yalnız köy enstitüsüne gitmek için bir köylü çocukları giderdi.
Evet. Beşikdüzü.
Ben bu Rize'den mezun olamadım. Çıktım Güneysu'ya. Güneysu köy statüsünde idi. Ve orada kal diploma aldım.
Evet.
Oradan şeye gittik. Güney, Beşikdüzü'ne gittim.
Beşikdüzü Köy Enstitüsü. Nasıl bir okuldu? O, o zamanları biraz anlatır mısın?
Beşikdüzü'nün şeyleri çok sıkıntılı bir hayat vardı o zaman. Orada yattığımız zamanlardaki disiplin çok kuvvetliydi.
Evet.
Disiplin kuvvetliydi. Yattığımız yataklarda
Evet.
Yattığımız yataklarda çim vardı. Çim. Bu çimler tabii ki artık herkes yatağını yapması lazımdı.
Evet.
Sabahleyin yaptığı zaman da çok toz toprağı kar, karışırdı orası.
Evet.
Karışırdı. Ondan sonra orayı mahşer şeye temizlemek için bir öğrenciyi görevlendirirlerdi. Bir öğrenci orayı görevlerini şey yapardı. O görevli orayı yapan öğrenci, temizleyen öğrenci izinli sayılırdı.
Evet.
Ben takdirname aldım iki tane. Babama geldi o zaman. Türk şeyin, okulun birincisi olarak çalıştım.
Evet.
Öyle yaptım. Köy enstitüsünde çalışanlar iş sahibi, eş sahibi, gayet süler çalışan ve çok terbiyeli ve işine, işine bağlı bir insanlardı.
Evet. Evet.
Şimdiki zamanki öğretmenler arasında epeyce bir farklılık görüyorum. Pedagoji bölümünü bitirdim.
Evet.
Şeydi, pedagoji bölümünü İstanbul'da bitirdim. Kadıköy'de, Kadıköy'de.
Evet.
Kadıköy'de bitirdim.
Ondan sonra memuriyet milli eğitime geçiyorsunuz.
Ondan sonra memuriyete geçtim. Bir şey, memuriyete çalıştım. Öğretmen okulunda bulundum. Milli Eğitim Müdürlüğü görevinde gayet güzel öğretmenlerle çalışma, normal çalışmalar içerisindeydik. Yalnız şeyle de bu şey biz de başka partisi ve siyasi politik nedeniyle oradan ayrıldık.
Evet.
Oradan ayrıldık. Ayrıldıktan sonra beni tutan arkadaşlar vardı. Onlar beni getirdi işte şey, iş başına, iş başına getirdi. Ben sekiz sene, beş sene altı, ayrı kaldım. Altı sene ayrı kaldım. Meslekten ayrı kaldım. Bu arada bu kitapları hazırlamıştım zaten.
Evet.
Notlarımı yaptım. Çay, çay, şey, çaycının sesi, Çaycının Sesi gazetesini yazdım.
Kooperatifçilik. Evet.
Ve başka bir şeyler yazdım.
Evet, evet.
İşte büyük bir Cumhurbaşkanı
Ekrem Orhon'la o süreçte mi tanıştın?
Ekrem Orhon'la çok evvel tanışmışım. Ekrem Orhon belediye başkanı için Metelerin orada oturur. Devamlı orada muhabbet ederdik. Onu çok severdim.
İbrahim Mete.
O bakımdan onunla beraber fazla bizler hareket şeyimiz vardı. Yakınlığımız vardı. Bana çantasını verdi, dolma kalemlerini verdi, dokuma şey makinesini verdi, daktilo verdi bana.
Evet. Evet.
Yani beni çok severdi. Ben onun için hasret kaldım ona. Öldükten sonra şiir yazdı. Çok güzel bir şiir yazdı.
Evet. Evet. Ya yani kitabı nasıl oluştu? Ekrem Orhon kitabı nasıl bu vefatından sonra sizin fikriniz miydi bu? Belediye mi görün? Nasıl bu? Bu kitap nasıl oluştu?
Benim ismim. Bu kitap benim ismimle yapıldı.
Evet.
Bunu insanlarla beraber Ekrem hakkında Bilgileri olanları yazdırdım onun içerisine.
Evet. O zamandaki imkanlarla bu eseri yapmak çok daha değerli bir şey.
Çok daha o zaman değerli.
Yani mezar taşı size ait yazısı, mezarındaki yazı size ait.
Evet evet tabii tabii her karış toprağında Ekrem diye adım var. Yaptığın hizmetlerle Rize'de şanın var. Rize'yi makber yapsam yine sana gelir dar. Kabrin kalbimizdedir, toprakta cesedleri var. Siyasetin ha, beyti.
Şu. Bu benim annemin dedesi.
Bu, bu şeyindir.
Mehmet Efendi.
Büyükköy'de Yılancıoğlu Mehmet Efendi'nin Mehmet Efendi'nin fail şeyidir yani.
Evet. Beytidir.
Yazısıdır, yazısıdır. Onu derleme yapmışım bunu ben.
Evet.
Derleme yapmışım bunu.
Evet, evet.
Bu Siyasetin Anahtarı ve Hizmet Aşkı diye bir kitaptır.
Evet.
Bu kitabı ben yazmışım. Bu yazılar topluma ve toplumu idare edenlere istikamet gösteren manayı ifade ediyorlar.
Evet.
Bunlar
Şu, şu Şehitler Bir Vefa kitabı.
Ondan bunu ben yaptım.
Evet.
Yaptığım zaman ben bunu olan o zaman çok şu aradan sıradan işte bu isimleri verilen şehitlerimiz vardı.
Evet.
O şehitlerimizin ben yaptım kendi şeylerini, isimlerimi ekledim, resimleri topladım.
Evet.
Bunu hiç kimse yapamadı.
Bir vefadır.
Yani yaptığım zaman vali bile o zaman her vilayette bir tane şehitler bir şey, şehitler albümü yapılmıştı.
Büyük bir vefa. Evet, ilk örnek.
Şehitler albümü. Onun için Vali Bey bana bir şey, haber verdi, rica etti. Dedi ki gelsin dedi, biz dedi bunu dedi başaramayız. Onun için dedi bunu beraber yapalım.
Evet.
Hem de bir komisyon kuralım. Bu komisyonu dedi, bu komisyonu böyle şey yapalım dedi yani.
Evet.
Ve insanların ta güç şeyden, bizim İslahiye köyünden, Kamboz'dan Dere pazarına çay getirdiğimi bilirim.
Evet. Evet. Evet.
O zaman o zaman yüz gram, yüz elli gram, iki yüz gram çay taşırdık.
Evet.
O zaman para değerliydi tabii. Çaykur Yönetim Kurulu'nda bana gelen misafirlerime paralarımı ben içirdiğim çayın paralarını ben vermişim. Çay şeyden bin dokuz yüz seksen iki yılında yirmi bir bin lira para yatırmışım. Bütün şeyleri buradadır. Belediye başkanlarının diplomalarında imzam var.
Evet.
Derslerine bazılarını girmemişim. Ben Milli Eğitim Müdürü olduğum zaman da Setoz'da bir yeni okul açtım.
Evet.
Setoz'da, şeyde, şeyde, bizim köyde İslahiye'nin şeyinde, şey, Ali Bey'in olduğu yerde, o burada bir Üstüne bir mahallede bir okul açtım.
Evet.
Ve böyle, böyle birkaç tane okul açtım. Ben şeyde şey, İstiklal İlkokulu'nda öğretmenlik yaptıktan sonra oraya öğretmen olarak geldim.
E, önce öğrenciydiniz. En ilk.
Önce, önce öğrenciydim.
Sonra öğretmen oldunuz.
Ondan sonra okudum, şey yaptım, zaman geçti. Doğrudan doğruya oraya öğretmen olarak geldim. Mesela Naci Bostancı profesör benim öğrencimdir.
Evet. Evet.
Orada orada okuttum onu.
Evet.
Amasyalı.
Evet, evet.
Şimdi okul,
O okul öğretmen okuluydu.
Evet.
Ee, az, ha, ilkokula çevirdi Azmi Bey
okul, şimdi okul yani ilkokul olarak.
Evet, evet.
onu.
Evet, evet. Bu geç kalmış nasihatlerdir.
Gördüm seni.
Yani senin yazmış olduğun Rize'nin tarihi var ya, bir geç kalmış şeydir, nasihattır.
Evet. Evet.
Daha önce yapabilirsin bunu.
Keşke birileri ya, evet.
İçinden gelen, içinden gelen bir kararı zamanında yaparsan, yaparsın, yapmazsan, geciktirirsen işte geç kalan nasihat budur.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Evet, güzel bir başlık olmuş bu da. Güzel olmuş. Teşekkür ediyorum.